Ee, günü arkadaşlar. Takip bak- bakıyoruz. Bizi takip eden kimse yok. Sonra rahatça konuşabiliriz. Ee, günü öncelikle. Evet, şimdi odama çıkıyorum. Ama galiba yanlış bir yoldan geldim. Ee, bu yolu kullanmıyordum. Her yer sonuçta bir binaya giriyor sonuçta. Bir yerde odamı bulurum diye düşünüyorum. Ee, şuradan daha sonra. Yani yolu uzatarak gidiyorum ama arada ağaçlar maaşlar var. Çimen var. Çimenden yürümek istemiyorum. Bugün de voleybol kursundan geliyorum. Yani okulun voleybol kursundan. Güzeldi. Böyle yeni arkadaşlar falan edin- edindim. Geçen haftaki arkadaşlarımla konuştum. Evet, geçen hafta edindiklerimle konuştum. Ama bir kişiyle daha konuştum. Ama adı adını hatırlamıyorum ama sarışın olduğunu hatırlıyorum. Benim kameramın netliği, ee, mükemmel çekmesi şaka mı? Bu arada ben geçen hafta falan yurt değiştirmeyi düşünüyordum. İşte talep yapmıştım G S B bizden. Hatta falan e, Beşiktaş K Y K'ya geçmek istiyordum. Beşiktaş K Y K'dakilerle falan e, irtibata geçtim dedim. E, değiştirmek isteyen var mı falan diye. Bulamadım tabii ama zaten sonra fark ettim ki benim e, yurdum çok güzel. Hiç öyle şey yapmaya gerek yokmuş. Sen rahat olunca e, rahat batar ya. O bana oldu. Hashtag G S B yanımda. Telefonumun hafızası dolmuş. yüz yirmi sekiz gigabayt telefonum. E, yüz yirmi yedi nokta altı gigabaytını falan kullanmışım. Şey, e, video çekmeme izin vermiyordu. Diyor ki, yok, yer yok. Video kaydını başlatamıyordum direkt yani. Hani bir saniye falan da çekemiyorum. Direkt kaydı başlatamıyorum. O twerk çeken kez. Güney kampüsteyim. Köpek var. Merhaba diyelim köpeğe. Merhaba. Sen çok akıllı bir köpeğe benziyorsun. Ee, benimle orta kantine kadar gelebilir misin acaba? Ha? Beni şu an e, şey yapmıyor. Ignore'luyor beni. Do not disturb. O yüzden e, gidiyorum. Çok yeşil. Şey aldım bu arada. Ay, buradan gözükmüyor. Tişört aldım. Kupa hediye verdiler. O yüzden Mutlu. Size göstereyim biraz etrafı. Yani şu an böyle bir yoldan çıkıyorum. Bahçeye varacağım herhalde. Ana bahçeye. Bir ara bu çektiğim bütün videoları farklı zamanlardan çektiğim bütün videoları editleyip paylaşacağım. Ama o bir ara ne ara? I don't know. O gün bugün şu an etüt odasındayım. Kimse yok diye konuşabiliyorum. Ama biri vardı. Ee, o gün bugün arkadaşlar editliyorum. Güncelden eskiye doğru editliyorum ama. Ama hiç sorun olacağını düşünmüyorum. Çünkü hiçbir videonun zaten bir birbiriyle zaman akışı olarak alakası yok. Yani no problem. Ya kulüp etkinliği var ama kırk dakika var daha. O yüzden biraz daha dolanacağım. Piş, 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 piş. Sen ne kadar şişkosun. Tabi burada sana bize niye bakıyorlar? Böyle yüksek bir hani kale olur da kalenin bir sütunu olur ya ama böyle köşelerinde olanlar. Onlardan biri gibi. Onun altına bir bak. Oturdum. Arkadaşlar şimdi Taksim'deyiz. Şimdi bir tane kiliseye gideceğiz. Kiliseyi arıyoruz ama bulamıyoruz. Bulalım hadi gel.
Ne istiyorsunuz?
Çok kalabalık. Zara'ya gireceğiz. Hiçbir şey almadan çıkacağız.